Sevgili dostlar tekrar merhaba. Kısa bir aranın hemen ardından biz bu arada e, konuğumla sohbetimizi çok güzel koyulaştırdık. Hatta bana reklam arasında da yardımcı oldu sağ olsun. E, kaşarlarımı rendeledim. Peki biz de dedik ki hani kekin tarifini, pudingli kekin tarifini reklam sonrasında vereceğiz. Evinizde var ise dedik, klasik normal bir ev keki yaptık aslında. Ben bugün içine neler dahil ettim? dört adet yumurtamız vardı, bir buçuk su bardağı kadar da e, şekerimiz vardı, bir su bardağı sıvı yağımız vardı, bir su bardağı yoğurdumuz vardı ve ustasından un ölçümü, yani yaklaşık üç su bardağı tekabül ediyor aslında un.
Hı hı.
E, ve bunu bir güzel karıştırdık. Tabii bir kabartma tozumuz da vardı içinde. Maşallah güzel de bir kabardı. Sonra ben onu böyle küçük küçük parçaladım. Ama dediğim gibi evinizde varsa, ha bir de elli gram kadar tereyağı vardı içinde.
Hı hı.
E, evinizde varsa bir iki gün öncesinde kekiniz, onu yapabilirsiniz. Ve normal bir puding yaptık. Yani bir paket pudingi aslında. Yine evinizde kendiniz kakaoyla, unla, yumurtayla karıştırdığınızda güzel bir puding elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Ve şimdi e, daha önceden onu pişirdim, hafif ılındırdım. Kekle bir güzel karıştırdıktan sonra bir kalıba onu yerleştirdim ve biraz buzdolabında çektirmesini bekledim. Ve biraz da soğudu. Valla gayet de iyi oldu sanki. Değil mi? Tam böyle güzel görünüyor.
Güzel görünüyor, evet. Kıvamı yerinde.
Tam yerinde değil mi? Şimdi sevgili dostlar, konuğum bana dedi ki maşallah Aynur Hanım dedi, öyle bir strateji uyguluyorsun ki dedi, ben seni hayranlıkla izledim.
Hı hı.
Hem bir canlı yayın hem de üç yemek yaptın. Hani ben biraz daha öğretmen olduğum halde heyecanlanıyorum dediniz.
Sakin sakin. E, Evet, o benim kişiliğimle ilgili bir şey sanıyorum. Telaşlı olmak, sürekli telaş halinde olmak Allah vergisi, onun <laughs> yaratılışında e, olan bir şey insanların tabii bu.
Hı hı. Hı hı.
Yani siz çok güzel, gayet sakin e, ve güzel şeyler çıkarıyorsunuz. Gerçi e, telaşlandıkça e, berbat oluyor.
Estağfurullah. Daha çok insan tabii eli ayağı daha bir dolanıyor değil mi?
Evet.
Yani telaşlanınca yapacağınızı da unutabilirsiniz.
Hı hı, evet, evet.
E, ama benim biraz da dediniz ya, benim yaratılışımla dediniz. Benim de bu yaratılışımla olan bir şey. Ben biraz daha sakin, hani e, çünkü diyorum ki onu ben yapacağım nasıl olsa. Hani telaş etsem aklımdakiler gidecek, elim ayağım birbirine dolanacak ama biraz da fıtratla ilgisi olan bir şey. Her daim böyle biraz ağırkanlı, yavaş bir insan oldum.
İşte bir e, benim gibilerin de hep e, şeyi vardı. Ben de ağırkanlıyımdır ama yemek söz konusu olunca panikliyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, onun nedenini bilmiyorum. Onu, o yüzden e, mutfağa hakim olmak e, ayrı bir yetenektir bence.
Hı hı.
Özel bir şey bu.
Hı hı.
Tabii yani evet, bir programcı olarak bunu teşekkürle kabul ediyorum sözlerinizi.
Ellerinize sağlık.
E, çünkü gerçekten hani öyle bir strateji uygulamanız gerekiyor ki program içinde. E, bugün yine çok teferruatlı malzemelerimiz yoktu. Bazen bu ada mutfağı doluyor. <laughs> Ve o bir buçuk saat içinde ben üç ile dört lezzete koşuyorum. Ve çok şükür Rabbime yetiştiriyoruz.
Çok güzel bir şey bu.
<laughs> Yetiştiriyoruz. Ama e, dediğiniz gibi biraz fıtratta o yavaşlık veya sakinliğin getirmiş olduğu.
Yok, ağır kanlılık bende de var ama o aynı şey değil.
<laughs> Hı hı.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorsunuz.
Bu profesyonellik, bu beceri, bu başka bir şey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Öyle gördüğünüz için bir öğretmenden bunu duymak gerçekten çok keyif verici.
Misafir etmek istiyorum. Beraber yapmak yemekler.
Tamam. Peki <laughs> biz geleceğiz söz. <laughs> Bir çekim yapalım.
İnşallah. Bir Çorum mutfağı.
Dış bir çekim yapalım.
İnşallah beraber çalışalım.
İnşallah çalışalım. Gerçekten ben de çok keyif alırım. Şimdi sevgili dostlar hemen bunu böyle pudingimizi ek bir puding daha yaptık. Şimdi bunu hemen kekimizin üstüne dahil edelim. Siz yardımcı olur musunuz?
Şöyle çevirerek yayılmayı kolaylaştıralım.
O böyle kendiliğinden aşağıya akabildiği kadar aksın bir şelale kıvamında inşallah. Hani deriz ya, adını biz koyuyoruz ama Rabbim tadını versin. Şu an bile şu haliyle şöyle bir kendiliğinden akıp gitsin.
Şöyle çevireyim size doğru.
Çok fazla müdahale etmeden.
Hı hı.
Evet. Yanında da bir dilim değil mi dondurma müthiş olur.
Çok da güzel oldu.
Ee, şeyler böyle e, kaloriler tavan yapacak. Ama arada bir kaçamak yapmakta fayda var. Geçen gün bir diyetisyen ağırladım. Dedi ki on bin adım Aynur Hanım. Bir dilim kek, yanında da bir dilim börek, on bin adım dedi. Yaklaşık bir buçuk saat yürüyüşe, tempolu yürüyüşe tekabül ediyormuş. Dedim ki artık yapacağız. Madem ki yiyoruz, <laughs> yapacağız onu. Bir de elimde sevgili dostlar biraz file badem vardı. Onunla da bir şekillendirin değil mi?
Evet.
Sanatsal bir çalışma olsun. Böreğimiz de sevgili dostlar pişti. Ee, şimdi siz bana katılacaksınız. Az önce dediniz zaten. Ben çorbalarımı genelde toprak çanakta e, servis yapıyorum. Hem çok keyif alıyorum hem de e, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Evet, porselen e, tabaklarımız olabiliyor ama böyle sanki hem sıcaklığını da değil mi vermiyor.
Evet.
Soğuması, mesela Ramazanlarda böyle bir şey düşündüğümüzde iftara kadar o çorba orada sıcak kalacak.
Evet, bu toprak kapların kendine özgü bir lezzeti var zaten.
Hı hı.
Ee, o ye- yemeğe de o lezzet e, sinecek.
Hı hı.
Doğal koku.
Evet.
Güzel olacak. Gayet güzel de görünüyor bence. Dekoratif e, birçok ko- toprak kap da var dekoratif.
Görünüyorlar değil mi? <laughs>
Tercih edilmeli bence.
Evet ve çok da hani eğer şıklık anlamında düşünürsek belki hani bunu çok eski ama ben biraz eskilerle yaşamayı seviyorum. O yüzden benim için hiçbir sıkıntı yok. Ne kadar otantik olursa benim ruhumu daha çok okşuyor.
Hı hı.
Or- oralara gidiyorum tekrardan. Ama şimdi daha e, orijinal, daha böyle e, süslü püslü şeyler de var. Toprak çanaklar, mesela kaseler bile var, kaşıklar bile var.
Evet, evet. Hı hı.
E, o tarz bir hani nostalji de yapabilirsiniz bir iftar sofrasında, değil mi? Olmaz diye bir şey yok.
Olabilir tabii ki.
Evet, şimdi ben hemen böreğim bayağı kızardı. Kapatalım. Oh, hatta bayağı bir kızardı. <laughs> Bayağı bir kızardı.
Sohbet,
Çorbayla da bu kızarıklık, az önce demiştiniz ya siz.
sohbet güzel. Evet,
Az önce demiştiniz kızardığında e, çorbayın da güzel gider. Evet. Şöyle alalım. Bayağı da kabardı, farkında mısın?
evet.
Ne kadar çok kabardı.
Çok güzel kabardı. Hala devam ediyor kabarmaya hatta.
İşte o içindeki süt ve soda var ya, sen de çok iyi bilirsin.
Hı hı.
Onun aslında katkısı kabarması.
Evet. Sodanın içindeki minerallerden kaynaklanıyor.
Hı hı.
O gevreklik de sağlıyor tabii.
Valla sevgili dostlar, inanın şunları böyle kıyır kıyır yemek bile çok keyif verici olacak inşallah arkadaşlar. Sonra hep beraber yiyeceğiz. <laughs> Şöyle birazcık sıcaklığını da alalım. Şöyle dilim dilim yapalım. Üçgen dilimlerden. Evet, bir gün size sözümüz olsun. Gelelim. Sizleri orada ziyaret edelim.
İnşallah.
Çorum'u bir çekelim. Çorum'un e, önde giden lezzetleri. İlk akla gelen leblebi, değil mi?
Evet.
Leblebiyle de çok lezzetler yapılıyor. Ben mesela helva bile yapmıştım leblebi unundan.
Evet, evet. Kesinlikle.
Çok güzel, çok değişik bir tadı var. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Kesinlikle öyle.
Hı hı. Evet, çorbamız da oldu sevgili dostlar. Şimdi buradan çıkartabilirsem ama çıkartamayacağım çünkü çok sıcak, gerçekten çok sıcak.
Soğutarak yiyin.
Evet, evet, tabii.
<laughs> Hemen sürekli öğretmen olmanın verdiği bir şey.
Lütfen siz orada <laughs> müdahale edin. <laughs> Soğutarak yiyin.
Sürekli müdahale etmeye ihtiyaç.
Peygamber Efendimizin değil mi söylediği, soğutarak yiyin.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Soğutarak yiyeceğiz.
Zaten bunu mümkün de değil.
Sıcak sıcak çıkarmayalım. Hı hı.
E, yemek bunun insanın midesini zannediyorum mahvedecektir.
Kesinlikle.
Ve e, hani hastanelik etme durumuna götürebilir bizi <laughs> Allah korusun. Bilinçli olmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Hı hı.
Zaten üzerinde düşündüğümüzde e, kolaylıkla bir şeyin doğruluğunu test edebiliyoruz.
Hı
Sadece biraz e, akletmez misiniz diyor ya Rabbimiz.
hı. Hı.
Sadece düşüneceğiz üzerinde. E, Rabbimiz bize yolu her konuda olduğu gibi mutfakta da evet göstermiş.
Çünkü bu önümüzde kaçmıyor. Nihayetinde yiyeceğiz, değil mi? Allah bize e, o rızkımızı bizim ya, yani rızık biliyorsunuz boğazdan geçen ve bunlar yazılmış.
Hı hı.
Bu bana yazıldıysa bunu yemeden zaten ruhumu teslim etmeyeceğim. Böyle inanmak da gerekiyor.
Evet,
O yüzden acele etmemek gerekiyor. Görüp de eğer rızkımızda yoksa, o bize yazılmamış bir rızıksa biz onu yemeyeceğiz. E, o his de gelmeyecek diye düşünüyorum.
kesinlikle.
Ee, ama valla maşallah kıyır kıyır şimdi. <laughs> Arkadaşlar yanında bir çay bir ayran çok iyi gideceğini düşünüyorum. Çorbamızı da hemen süsleyelim mi?
Süsleyelim.
Efendim kaşarımızı şöyle birazcık üzerine dahil edelim. Kaşar da tabii içine karıştığı zaman farklı bir aroma katacak. Bu arada sevgili dostlar, ben içine siz reklamlarda iken, yani reklamlara geçiş yaptığımızda karabiber de dahil ettim. Listemizde de var. Karabiber de dahil ettim. Şimdi ekmeklerimizden birkaç adet üstüne koyalım. Ama tabii siz servis kısmında koyarsınız. Hani kaç adet istiyorsanız. Ben şimdi görsellik açısından birkaç tane kaşarımızı üzerine ekmek. Elimle alsam ne olur arkadaşlar? Alayım yani. Sonuçta hep elle yapıyoruz her şeyi. <laughs> Elin lezzeti de bir başkadır. Bir e, akademisyen olarak şunu sormak isterim size.
Tabii ki.
Buraya gelen konuklarım hep der ki bana, elin lezzeti vardır Aynur Hanım. Yani matematiksel olarak işte e, astrolojide olsun, işte bu kimyagerler olsun. Hep derler ki elin ölçüsü, gözün ayarı ve elin lezzeti, bu açıklanmış ve kanıtlanmış bir şey. Siz de buna katılır mısınız? Hadi ben <laughs> bu malzemede aynı malzemeden yaptım ama olmadı diyorlar.
Katılıyorum, evet. Hı hı.
Bu teknik olarak da e, sizin katıldığınız bir şey değil mi?
Kesinlikle.
Kabul ettiğiniz bir şey.
Evet, kabul ediyorum. Kesinlikle doğrudur.
<laughs> Doğru mudur?
Ee, <laughs> Tamamen şeyle, hijyenle alakalı olarak bu yönetmelikler gereği e, çoğunlukla biz e, yetiştirirken çocuklarımızı tabii e, eldiven giyilmesi gerektiğini ya da muhakkak
Hı hı. Eyvah eyvah eyvah, şimdi öğretmenle te- ters köşeye düşeceğiz şimdi. <laughs>
muhakkak eller temiz olacak. E, o eldivenle yaptığınız yemeğin lezzetiyle kesinlikle ellerinizle özellikle dokunarak yapıyorsanız yoğurma işi vesaire çok büyük fark var arada.
Ha bak, o konuda ben rahatım. Şimdi, hı hı, hı hı. Ben burada şunu hep e, paylaştım. Dedim ki Hamur yoğururken asla ve kat'a kabul edemediğim şey eldiveni kullanmak dedim. O elin ayasındaki, o mayadaki e, sıcaklığın derecesi, e, bunu sen absorbe, yani başka bir madde orayı kapatıyorsun.
Kesinlikle çok önemli. Bir de plastik de temas ediyor yani bu da
Evet ki e, hani enerjin biraz, çünkü o sıcaklık senin enerjine biraz daha katlanacak ve o katın tereyağı olsun, margarin olsun, herhangi bir şey, o kıvama daha hızlı ulaşacaksın.
hı hı. Kesinlikle.
Ama eldiven ben hiç kullanmıyorum demiyorum. Bu ekranlarda her daim paylaştım. Dedim ki çok soğan doğradığımda, sebzeleri doğradığımda, hani elimin ayasını renklendirdiğinde veya koku oluşturabilecek herhangi bir sebzede e, çok mu güzel geliyor?
Hı hı. Kokusu geliyor. Evet.
<laughs> Çok güzel koku geliyor diyor.
Elinize sağlık. Evet, güzel bir koku geliyor.
<laughs> Konuğum çok güzel koku geliyor diyor. Ve e, o durumlarda eldiven kullanıyorum. Ama hamur yoğurduğumda asla kullanmadığımı ifade ediyorum. Çünkü çok sıkça şey yapıyorum ben. Ellerimi yıkıyorum. Tırnaklara çok dikkat ederim.
Çok önemli, evet.
E, zaten mutfak bu değil midir? Temizlik değil midir? Hijyen değil midir? En önemli nokta budur aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet sevgili dostlar, oradan nasıl görünüyor bilmiyorum ama buradan gayet keyifli ve güzel görünüyorlar. Ve biz de programımızın sevgili dostlar sonlarına geldik. Evet, gördüğünüz gibi bal helvası yaptı konu. E, Peygamber Efendimizin döneminde pişirilen ve biz de günümüzde biraz yad ettik ve daha sonra soğumasını e, söylemişti.
Evet.
Sıcakken yemeyin dedi ve toparlayacak dedi. Hakikaten toparladı. Şu an çok rahatlıkla görebiliyoruz.
Hı hı.
Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Ayaklarınıza sağlık. Bugün portakal kabuğunda olduğunuz için ve ilk bir canlı yayında zannediyorum değil mi?
Evet.
Bugün ilk canlı yayın olarak bizi tercih ettiniz.
Evet.
Bundan dolayı da çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizinle birlikte olmak çok güzeldi. Çok güzel bir sohbetti. Güzel lezzetler. Ee, bir tekrar etmek dileğiyle diyelim.
İnşallah olmuştur. <laughs> Tabii biz yine
<laughs> Misafir etmek dileğiyle sizi.
o zaman diyorsunuz ki davete icabet edin, sizin davetinize biz katılalım.
Evet. İnşallah.
İnşallah biz ama yalnız gelmeyiz.
Tamam.
<laughs> Kameraman arkadaşlarımı toplayıp gelirim inşallah.
Hı hı, bereket vardır kalabalıkta inşallah.
Kesinlikle ben de öyle olduğuna inanıyorum. Bir kez daha ayağınıza, gönlünüze, dilinize sağlık. Çok güzel şeyler paylaştınız.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir kitap yazdınız. Yolu bahtı açık olsun.
İnşallah faydalı olsun.
İnşallah e, okuyucularınıza ulaşır. Bu programda örnek teşkil etsin. Bizi aramak isteyen izleyicilerimiz size iletişim bilgilerinizi mutlaka paylaşacağız. Ve e, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ve sevgili dostlar, sizlere çok teşekkür ediyorum. Efendim bugün belki katılım göstermediniz, belki canlı yayına bağlanmadınız ama biz biliyoruz ki kalplerimiz birdi, kalplerimiz bir attı ve siz orada beni izlediniz. Bunun huzurunu ve e, coşkusunu inanın her son dakikaya kadar hissettim. Allah ömür sağlık ihsan ederse yine ben bu ekranlarda olacağım. Sizleri de bekliyor olacağım sevgili dostlar. Yarın görüşünceye değin ağzınızın tadı, sofranızın bereketi hiç eksik olmasın. Sağlıkla, muhabbetle kalın. Hoşça kalın efendim.